Bu akşamki canlı yayınımızda bakın arkadaşlar, beyazlarımız var iki tane. O sonra kaliteli uçan, oynayan sağlam kuşlarımız var. Çok sağlam kümeslerden çok sağlam kuşlar getirdik arkadaşlar. İyi damızlık isteyenler, iyi uçurucular. Bu canlımızı kaçırmayın. Gerçekten çok kaliteli kuşlarla sizlerle beraberiz. Arkadaşlar biz ne diyorsak o, sözümüzün sonuna kadar arkasındayız. Her zaman kalite dağıtmaya devam edeceğiz. Beğenmediğiniz kuşların geri iadesi vardır arkadaşlar. Ağzımızdan çıkan neyse odur. İyi kuş her zaman iyidir. Allah'a emanet olun. 8.30'da canlı yayında görüşürüz inşallah. Herkesi bekliyorum arkadaşlar.